Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç atıyoruz. Öbür günde yenmiştik 2-1. Son dakikada atmıştık. Adamın orada interneti çekmemişti. Ben de koştum gittim atmıştım o golü. Şimdi arkadaşlar yine maç atıyoruz. Şimdi uzun bir aradan sonra artık video çekiyorum. İlk videodur böyle artık gidiyor. Şimdi sanırım maça geçtik. Maça geçiyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe Beşiktaş. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Lamine Yamal falan filan var. Neyse bizim de Mbappe'miz var. Abi adamın kadroya bak. Yok be kötü, biz öbür de yenmiştik. Bu easy gelir. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, maça başlayalım. Evet, maça başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi maça güzel bir başlangıç yapmanızı bekliyorum. Öbür günde iyi, iyi gittik. Golümüzü attık. Atmıştık. Arkadaşlar şimdi Fenerbahçe Beşiktaş derbisi başlıyor. Kaptanlar Messi, bizde de Neuer. Evet arkadaşlar, başlıyoruz maça. Derbide kim kazanacak? Öbür günde de Galatasaray'leydi. Kazanmıştık derbi. Neler başlayacağım mı? Başladı. Rafinha. Ronaldo aldı. Ronaldo olmadı. Lionel Messi. İbrahim Baza. Eduardo Camavinga. Messi. Van Dijk. Arada Van Dijk. Llorente. İbrahim Baza. Şimdi Mbappe. Mbappe. Messi'ye. Messi. Orta içerisine. Mbappe'nin kafasında. Van Dijk. Eduardo Camavinga. İbrahim Lamine Yamal. Emirhan. Üçlü stoper oynatmaya karar verdim. Şimdi Neymar, Enzo Fernandez, Lamine Yamal, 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 Emirhan, Emirhan, Enzo, Eden Hazard dışarıya. Ne oluyor? Hayır, penaltı. Penaltı yaptırdım. Ne yaptım sanki yani? Şimdi Messi. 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 Tuttu Neuer. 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 Penaltıyı kaçırdı. Penaltıyı kaçırdı. Biz de gol atıyoruz.
Gol atıyoruz diyorum. Tutuyoruz. Aradan kaçtı. Ronaldo kaçtı. Cristiano, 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 Cristiano Ronaldo. Roy'un tutuşunda Cristiano Ronaldo attı. Kral 7. İşte budur. El Bilal'in asistinde. Cristiano Ronaldo. Hadi artık başlasın. Hadi başlatsana Messi. Başlatsana. Başlatsana. 4, 3, 2, 1. Başlat artık şunu. Adamın internet çekmiyor. Yok, çekiyormuş ya. Sorun yok. Lionel Messi, Van Dijk aldı, Van Dijk çalımlarıyla. Van Dijk, İbrahim Moza. Enzo, Pedro. Lionel Messi. Pavard. İbrahim Moza. İbrahim Moza şimdi. Mbappe. Mbappe kafa topuna. El Bilal'e. Şimdi Lamine Yamal. Messi. İbrahim Moza. Şimdi Pedro. Ara pas içerisine Mbappe. Mbappe. Messi. Messi kötü bir. Gomez. Ronaldo. Ronaldo olmadı. Cristiano. Emirhan kafayı vurdu, olmadı Rafinha. Van Dijk, İbrahim Moza, Pedro, İbrahim Moza, Pedro, Pedro, Pedro kaleci. Guardiola şık bir çalım attı. Mbappe, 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 Van Dijk, İbrahim Moza, Messi, Lionel Messi çalımlarıyla Emirhan, Emirhan yüksek bir top attı. Tomori, Tomori, Lamine Yamal, Messi, Emirhan, Emirhan topçu arkadaşlar Hayt'ten. Emirhan, Emirhan arabası içerisine. Cristiano'ya, Cristiano El Bilal'e, El Bilal, El Bilal, El Bilal, El Bilal olmadı. Messi gol. Lionel Messi. İkiye attık, ikiye. İkinci dakika 45'te attık. Başlayın artık. Camavinga, Rafinha. İbrahim Mova'nın bir koşu oldu. Van Dijk koştu. Van Dijk. Neymar'ın yok. İlk yarı bitti arkadaşlar. Fenerbahçe Beşiktaş arasında Beşiktaş 1-0 alıyor. 2-0 alıyor.
Şimdi dur, ben değişiklik yapmayı unuttum. Dur, ben değişiklik yapabilirsem yapayım. Hah. Şimdi değişikliklere bakalım. Yani sonunda mı soksam ne yapayım? Bu onun yerine de var. Kimin yerine sokayım? Stoper mi? Oh. Ama canım üzeri stoper miydi? Canım üzeri stoper ne oldu be? Oo, rakibimiz açı bırakmış. Kazandık. Evet arkadaşlar. Güzel bir galibiyet aldık. Ve arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.